Ne oldu Eymen? Ne? Arkadaşlar Eymen bir şeyler buldu burada. Ikea'da bir şeyler buldu. Ne buldun Eymen? Bu ne Eymen? Penguen arkadaşlar bu. Aa. Oo, kocaman penguen bulmuş Eymen. Eymen o el ne? He?
Evet.
Arkadaşlar Eymen el getirdi. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Eymen baksana bu ne? Parmakları falan da oynuyor Eymen bunun. He? Arkadaşlar bakın bak bak ne yapıyor Eymen? Bak bütün parmakları falan var. Gerçek mi bu el? He?
Çektim tabii.
Baksana yumruk yapsana el yumruk. Yumruk oluyor mu böyle? Oo.
Bakalım.
Bak şey işaret yap bak şöyle o bir dakika. He bak şöyle işaret yaptım Eymen, gördün mü? Like işareti yapayım mı? Oluyor mu acaba? Parmağın parmak açılmıyor. Bekle bekle. Bak şöyle bak oldu. Like atın arkadaşlar. Videomuza like atın. <laughs> Gördün mü?
Bak.
Evet.
Baksana bana be bak.
Bakayım. Şu bu şeylerini açalım. Parmaklarını tekrardan açalım. Arkadaşlar şuna bakın. Aç aç aç.
Aç aç.
Arkada televizyon falan var. Arkadaşlar bak Eymen'in odasına geldik. Eymen burası senin odan mı? Arkadaşlar bakın şurada da oyuncak seti falan var. Gördün mü Eymen?
Evet. O bizim oyuncak.
Hı. Ne diyorsun? Başka ne göstereceksin? Hı, ne göstereceksin? Bak ele bak Eymen. Tokat at Eymen. Elime e, alkış yap. Hop hop hop. Evet.
Evet.
Ha? Göster. Ha, Eymen bize saldırıyor elle arkadaşlar. Uy çok güzelmiş. Bakın arkadaşlar şunları. Parmaklarına bakın. Wow. <laughs> Çok güzel. Ha?
Arkadaşlar bakın kaplumbağa.
Ne? Kaplumbağa var evet. Bak burada da ahtapot var Eymen.
Evet.
Evet.
Bak burada ben çalışıyorum.
Ne? Nerede çalışıyorsun? Burada mı çalışıyorsun sen? Oo ne çizdin sen? Ha? Ne çizdin? Aa arkadaşlar Eymen uçak mı çizdin sen? Eymen burada da maymun var.
O benim
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ha?
O benim mama.
Evet o senin maymun. Bak burada da kuzu var. Ha, el var evet orada da. Ay miyavlar var Eymen burada. Kediler falan var. Eymen burada kalem, fırça falan da var. Işık falan var. Bu ışık yanıyor mu yoksa arkadaşlar?
Ay yanıyor tabii.
Ay yanıyormuş. Eymen baksana ne kadar ne kadar aydınlatıyor. Bakın ışığa <laughs> kapattım. Eymen'in fırçası da var burada. <laughs> Bak şu taraflara bakalım. Buralarda da çiçekler falan var. Ha? Evet abaküs o abaküs. Bak burada da küçük oyuncaklar var. Filler, ayılar falan var. Aslanlar var. Gördün mü?
Gördüm.
Evet.
Benim
Ne var başka? Göster. Oo. Arkadaşlar Eymen penceresini açtı bakın. Dışarıyı gösteriyor Eymen. Ne içi ileri havuz mu? Evet şuralar havuz. Evet. Gördüm ben gördüm. Kapat camları. <laughs> Evet. Bakın arkadaşlar şuralara da bakalım. Eymen'in küçük sandalyesine falan bakalım Eymen ya. Aa şurada da bir tane daha resim var. Gördün mü? Burada da ayrı bir resim var. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.